Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Shadow Fight 2'de challenge'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün challenge'ımda sonunda kendi isteğime değil de bir arkadaşımın yazdığı bir challenge'la bir challenge yapıyoruz. Sercan Can kardeşimiz bir 9 gün önce falan bir tane challenge atmış. Bu arada pardon kardeşim, şimdi görüyorum. Çünkü yani en son attığım short videosuna yazmışsın challenge'ını. Yani ben o videodan challenge'larınızı yazın demiştim ama yani artık bu videoların altına yazın. Tamam mı arkadaşlar? Yani isteyen challenge'ını bir güzel yazabilir. Kardeşimiz demiş ki full nöbetçi setiyle wasp ve korumalarını yen demiş. Tamam kardeşim, hemen yaparız. Zaten Sercan Can benim sevdiğim bir izleyicim. Çoğu videomu yorum yapıyor biliyorsunuz. Belki bilmiyorsunuzdur, bilmiyorum. Neyse hemen Wasp'la oynayalım da. Hacı bir saniye, ben bir Wasp'ın kendi halini yenip korumalarını açıyorum. Çünkü korumaları ve Wasp'ı yeneceğiz. Neyse hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, ben Wasp'ın içinden geçtim. Bu arada içinden geçtim derken 3-2 yendim yani. Bayağı zordu. Az kalsın kaybediyordum. Hop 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 hop. Video yeni bastım kardeşim, sen ne yapıyorsun ya? Amacı ne? Bu arada arkadaşlar tılsımlarımı sorarsanız full öfke. Bana vurduğunda zaten öfke tılsımımız çalıştı harbiden ve öldürdük. Öfke tılsımı işimize yarar diye düşünüyorum. Neyse abicim, bu maç kolay oldu biraz. Şöyle hemen bu vuruşla. Bu arada bir iki önceki videoma da yazmışsınız. Arkadaşlar bakın şimdi size bir ses göstereceğim. Siz diyorsunuz ki bu tırnak sesi. Bu tırnak sesi değil arkadaşlar. Bu oyunun sesi. Allah Allah, benim bir gram tırnağım yok yemin ederim. O tırnak sesi değil kardeşim. Ağzım kırdı bu arada. Ve öldürdük arkadaşlar harbiden. Birazcık çok rahattı. Evet arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Hop gel buraya. Al da bunu diyeceğim de bayağı bir canım gitti. Al bunu, al da şunu arkadaşlar, bu arada hayırlı olsun, 205 abone olduk. Yeni hedefimiz 210, böyle beşer beşer değil yani hedefimiz de arkadaşlar 225'e doğru, hadi bakalım. Hadi bakalım. Al da bunları lan. Al al. Tamam, hemen ultimizi kullanacağız bir sonraki maçta. Arkadaşlar bakın dikkatli dinleyin, bu tırnak sesi değil. Bu bana değil, bu etin o tuşa çarpma sesi.
Vallahi billahi bak ben de duyuyorum şu an. Oyunun kendi sesi. Ama mesela ekranın herhangi bir yerine basayım. Yine aynı ses. Bu ses ekrandan geliyor arkadaşlar. Ekrana böyle tıklarsanız böyle sesler geliyor tabi. Ağzımı kırıyor bu arada bu adam. Evet, harbiden bunu da öldürdük. Ha, bu arada bu bilgiyi de verdim. Ay ne diyorum ben ya. Bir önceki videoda verdiğim bilgiyi yeniden vermek istiyorum. Challenge'ları yazdığınızda setlerle oynamamı istiyorsanız sadece keşiş ve nöbetçi setlerim var. Hiçbir özel setim yok bunun haricinde. Maalesef yok. Bu arada oyunda normal hikaye modunda açık olan bütün silahlar açık. Onların herhangi birini istediğiniz gibi isteyebilirsiniz. Hemen ben de videosunu çekerim. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Al da bunu. Al da şunu. Öfke tılsımı da geldi. Al şunları. Hadi işi bitiyor abi. Tamam, rahatız rahatız. Abi ağzıma vurdu bu arada. Ağzımı burnumu dağıtıyor. Öldüremez ki, öldüremez. İşte bu be. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz gibi üstüne üstelik Shadow Fight Challenge video 25 izlenmede bir geliyor. Videomuz 25 tane izlenirse yani 25'e ulaşana kadar video gelmiyor. Ya bu hızlı bir 25'e ulaştı ama bazen de atmıyorum yani 2-3 gün. Ama 3 günde uzun süre olmuyor yani. Max 3 gün. 3 günde bir garanti atıyorum. Al bunu. Ve evet, harbiden geberttik. Mükemmel mükemmel. Bu arada konuşurken zaman ne hızlı geçiyor ya. Bonusa gelmişiz resmen. Bu dördüncü korumam ne? Bayağı hızlı geçti zaman. Bundan sonra bir koruma daha var. Ondan sonra da Wasp video bitti. Wasp'lara dövüşünce video biter. Al bunu abicim. Al da şunu, çok güzel vurdum. Al, öldürdük ya. Rahatız. Ve son vuruşumuzu da yapalım. Evet, bunu da harbiden öldürdük. Yok arkadaşlar, o galiba 3. korumaymış bonus. Bu son mu ya? Aga hiçbir hatırlamıyorum yani şu an. Bu son olabilir abi, galiba bu son zaten. Bilmiyorum tam. Ben hiç bakmıyorum ki acı oyuna girerken. Vallahi de billahi de bakmıyorum. Aa lan, nöbetçi tılsımı geldi. Ne işe yaradı şimdi bu? Yani ne işe yaradı kardeşim?
Allah'ım ya Rabbim ya. Zaten çok zor geliyor. Gelince de hiçbir işe yaramıyor ki ya. Bu ne? Nasıl tılsım lan? Keşiş setinin tılsımı ne güzel, ikide bir işe yarıyor. Mükemmel ya. Vallahi bir de billahi de bu setin daha güzel. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim de ağzıma vurdu ya. Bu ne? Girer girmez oyuna. Allah Allah. Daha onu yeni girdim kardeşim yani. Niye direkt vuruyorsun? Öldük mü? Hadi bu kadar da hızlı ölmeyiz ya. Neymişsin sen be ya Wasp? Wasp öldürdü hacı. İstediği kadar tılsım gelsin öldüremiyoruz. Abi ama onun şu diken tılsımı bizi öldürüyor ya. Vallahi billahi o öldürüyor ya. Bak ben diyorum ya. Al abicim, al şunu. Al da bunu. Lan bu ne? Niye ona çarpmadı ya? Kafayı yiyeceğim. Neyse canım benden daha tam iyi gidiyorum. Lakin yine artık kötü gidiyorum. Sessiz olacağım. Tamam işte bu. Arkadaşlar sessiz olunca daha konsantrasyonum yükseliyor. Konuşmayı bilmiyorum birazcık ama neyse. Tek yedik abi, şansı yok. Şansımız yoktu. Varsa bir önceki videolardan bütün her şeyi bir önceki videolardan biliyorsunuz ama yani bir önceki videolardaki gibi biliyorsunuz ben videoda harika oynuyorum yani o video içinden dolayısı. O yüzden kaybedersek ne yapacağımızı biliyorsunuz. Ben video dışında sadece rant yendiğimde göstereceğim. Tamam, sadece rant yendiğimde göstermeye başlayalım. Kazandığımda yeniden gösteriyor ki ben video dışında daha iyi odaklanabiliyorum. Yani Sercan Cam kardeşimizin de challenge'ını harbiden yaptım. Yani bu kadar diye bu videoda, bu challenge videosu da bu kadar yani. Neyse arkadaşlar bu videoda böyleydi. Abone olup like atıp zil tuşunu açmayı unutmayın. Challenge'larınızı da yorumlara yazın. Bye bye.